Nasıl besleniyorum? Çok doğru beslendiğim söylenemeyebilir. Ama net olarak şöyle ifade edeyim. Birincisi kahvaltı etmiyorum.
Bana göre kahvaltı günün en sağlıksız öğünü.
Kahvaltıyı da çok fazla sevmiyorum. Çünkü kahvaltı bence çok uzun, böyle güzel yapılması gereken bir şey. Haliyle iş yoğunluğunda bunu yapabilmemiz çok mümkün olmadığı için maalesef kahvaltı etmiyorum. Öğlen yemeğini genellikle bir çorba ile geçiştirmeye çalışıyorum. Çorbaları özellikle çok severim. Burada Cemre'ye laf edeyim. Cemre çorba içmiyor. O yüzden bazen beni böyle katı yemeğe zorlamaya çalışıyor ama sevmiyorum. Çorba idare eder oluyor. Akşam yemeğinde ise tencerede ne piştiyse onu seviyorum. Yani tencere yemekleri benim için vazgeçilmez. Yani dünyanın en güzel İskender'ine, dünyanın en güzel kuru fasulyesine değişmem. Olur mu? Çünkü tencere yemeklerinde lezzet alabiliyorum. Diğer yemeklerde daha kuru, daha katı gıdalar tükettiğim için sonrasında rahatsız oluyorum ya da süreç beni mutlu etmiyor ama ev yemeği gerçekten çok mutlu ediyor. Genel anlamda böyle. Tabii ki yeşillikler, meyveler hayatımın her zaman bir yerinde var ve özellikle biraz zorlanma olduğunda muhakkak bunu gıda takviyeleriyle, posalı lifli yiyeceklerle düzeltmeye çalışıyorum. Bol su içiyorum. En önemlisi bu. Bol bol su içiyorum.
Oh.
Çok fazla su tüketiyorum.
Çok şükür yarabbim.
Çünkü su gerçekten yaşam için vazgeçilmezimiz. Bunlara uysanız bence fazla fazla yeterli olur. İnşallah uyarsınız. Kendinize çok iyi bakın.